Diyanet İşleri Başkanı kul hakkına girer demişken hemen kısaca vaktinizi e, almak istiyorum. Bugün mütedeyyin kesimden çok saygı duyduğum bazı isimler beni aradılar. Bu kul hakkı meselesi ve özellikle Peygamber Efendimizin ahlak, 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 ahlak hadisleri üzerine çok teşekkür etmek için aradılar. E, zira onlar beni doğru anlamıştı. Evet, namaz beş vakit, ahlak yirmi dört saat farz sözüne dair kısaca vaktinizi alacağım. Sorsan hepimiz Müslümanız sözünün yüzde doksan sekizi Müslüman bir ülkede zannediyorum anlaşılmayacak bir kısmı yok. Müslümanız diyerek kendimi de ayrı tutmadım. Zira namazın farz olduğuna hepimiz iman ediyoruz ve hiçbir zaman da aklımızdan çıkarmıyoruz. Ama bazılarımız bazı konularda dinin ahlak kısmını aklından çıkarabiliyor. Dolayısıyla söylediklerimden namaz kılmak değersizdir ya da fırsatçılar sadece namaz kılanlardan çıkar gibi bir sonuç çıkartmak olağanüstü bir çaba ve meziyet ister. Bu meziyete sahip Sayın Ahmet Hakan'a yirmi dokuz Aralık iki bin on yedide kaleme aldığı bir yazısını hatırlatmak isterim bu vesileyle. Müslümanlar ne zaman hakiki Müslüman olur diye sormuş ve demiş ki Müslüman iftira atmaz, Müslüman nefret ettirmez, Müslüman rant peşinde koşmaz, Müslüman haksızlık karşısında susmaz, Müslüman operasyon çekmez, Müslüman saptırmaz, Müslüman haksızlık yapmaz. Sayın Ahmet Hakan bu yazınızdan yola çıkarak toplumun kutuplaştığı bir dönemden geçerken sözlerimi tamamen çarpıtıp, saptırıp, bunu yaparken de büyük haksızlık yaparken bu yaptığınız, sizin tanımladığınız Müslümanlığa sığar mı? Sizin de çok iyi bildiğiniz gibi birini doğru anlamak bir idrak sorunu kadar belki daha fazla bir niyet ve bir ahlak sorunu. Sizden de böylesi bir duruş beklerdim. Niye derseniz kişi karşısındakini kendi gibi bilir. Çünkü ben günün adamı değil hakikatin adamı olmaya çalışıyorum. Biliyorum ki gün değişiyor, hakikat değişmiyor. Size de tavsiye.